bir. Tırırırı. Kazan, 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 kazan ve yenilgi. Elimize verdi. Şöyle göstereyim önce. Bu birinci hesabı galiba. Yok, efsane iki diyor. Kontrol. Gördüğünüz gibi o geçmiş. Nathan almış. Böyle. Merhaba dostlarım. Yepyeni bir videodan herkese selamlar. Bugün <clears throat> turşu geldi ve bizi tokat manyağı yaptı.
Mobilelegends'a hoş geldiniz.
Bu arada şeyi açtığım için birazcık kasıyor.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Kaydediciyi. Birkaç tane daha maç yüklemiştim. Onlarla toplu olduğu için. Ben her zamanki gibi mavisini darlamaya gidiyorum. Şurada toplanmamız lazım değil. Çünkü uygun olan taraf diğer taraf. Buradan hemen şöyle klasımızı konuşturuyoruz. Aradan alıyoruz. Şu an takım arkadaşlarımı bekliyorum ama şimdi göreceksiniz arkadaşlar. Şöyle bir yine denemem olacak. Bu sefer de paranoidi çekiyorum. Rakip orayı üç dedi, çıkması lazım Yive'nin.
Geri çekil.
Ama ısrarla çıkmıyor, görüyorsunuz. İşte toplu olmadığımız için hemen oradan da Haya redine gidiyor mantıklı olarak. Ve burada Yve ilk düşüşünü yaşıyor maalesef.
Arkadaşın katledildi.
Burada <laughs> her zamanki gibi gerçekti, sahteydi, şuydu buydu muhabbetler. Zaten direkt kafasına vurmasını <laughs> anlıyor gerçek olup olmadığını. Ben direkt fiziksel bot alıyorum.
Düşman kayıp.
dört tane fiziksel var rakipte. Bir Eudora var büyücü. Dördüncü item çıkmayı düşünüyordum ama maalesef dördüncü iteme kalmadan elimize verdiler. Şu an oranın görüşü açık ve net ama ısrarla oradan geçiyor. Yani bunu yapabileceğim bir şey yok. Takımın oyunu olduğu için maç aşırı kötü oynadık. Şöyle biraz fight'ı zorluyoruz. Burayı güzel oynadık. Burayı güzel oynadık. Oyunu kafa kafaya getirdik burada.
Düşman katledildi.
Ölümüne yani ne kill alırsak.
Ve burada ısrarla devam ediyoruz ve kili alıyor. İlk kili, ilk ve tek kilini alıyor.
Katledildi.
Hive. Da güzel bir oyun başlangıcı yaptık. Ama işte sonrasını sonrası şurada direkt maviye şey yapmamız lazım. Direkt baskı yapmamız lazım ama işte takım oyunu olduğu için ben yine zorluyorum bir kere. Tamam, çekemedim, çıkmam lazım ama Ive'yi görüyorsunuz arkadaşlar. Yani orada ısrarla hala devam ediyor. Yani senin ormancın yokken sen orada ne yapabilirsin? Saçma sapan bir şekilde düşüyordu. Geri çıktı ama Osman gördü tabii orayı. Oraya uçacak halim yok. dört tane fiziksel rakip olduğu için mecburi bu botu almam lazım. Çünkü burada bir video çekiyoruz. Kurtaj yapıyoruz. <laughs> Ama işte maalesef böyle bir sorunla karşılaştık. Şu an Haya oyunun uzaması yönünü birazcık düşünüyor ama erken oyunda çok rahat düşürebilirdik.
Düşman kayıp. Düşman katledildi.
A D C orada çok güzel düşürüyor Haya.
Takım arkadaşın katledildi.
Osman yine pozisyonları görüyor ve
Düşman ikide iki attı.
çok güzel şekilde topluyor yani adam. Hakkını veriyor. Keşke benim elimde de bu maç birazcık şey olsaydı. Hasar şampiyon olsaydı ama burada ibneline ulti atıyorum. <laughs> Keseceğimizden değil. Şu an orada görüşü var. Ama gördüğünüz gibi Moskov direkt sıçrama skillini atıyor oraya. Saçma sapan bir şekilde. Burada tam tersini yapsa, şöyle diğer tarafa vursa tuttuğunda Khufra'yı çeksek daha mantıklı ama işte maalesef burada hemen çıkmamız lazım. Çıkıyoruz ve ben oyunun ilerleyen kısmını acayip derecede kötü oynamaya başlıyorum sonra.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Tabii karşıda turşu olunca <laughs> çok fazla ultimi aldı. Çünkü gelişine basıyordum artık, takıma sinirlendim. Onun için. Şu an görüş vermemeye çalışıyorum ama burada da yakalayamadım.
Burada ben yakalayamadım. Yakalasaydık kesebilir miydik bilmiyorum. Burada yakalayamayınca hemen mide döndü. Tekrardan Y V düşüyor. Bunun üzerine benim herhangi bir büyü direncim yok arkadaşlar şu an. Ve tam böyle turnuva maçındaki gibi oluyor ya, böyle mide bir şey yapıyorlar. Baskı yapıyorlar. Maalesef burada hepimizi düşüyoruz. Sun lane değiştirmemekte ısrar ediyor. Ee, Moskova bölümüne atlıyor. Yve zaten Allah'a emanet gidip gidip ölmeye başladı. Burada tüm şeyi artık kaybettik. Kontrolü iyice kaybettik yani. Ondan sonra ben de dokuz maç üst üste kazandım. Bu maç Osman geldi. Yapacak bir şey yok. Önde yakalandık artık.
Kendini aştı. Düşman katledildi.
Şeyine vurmaya başladık. Dalgasına vurmaya başladık. Çünkü bizim baskı yapmamız lazım. Yani isim olarak değil. Tamam, gerçekten çok iyi oynuyor. Gerçekten yani boşuna adam global almamış. Ama biz orayı basıp düşürebilirdik zamanında. Haya gelmediği için Yve de ezber oynadı. Ondan sonra adamlar kafamıza vurdu yani. Burada Franco'luk bir durum yok. Yani ben elimden geldiğince takımı şey yapmaya çalıştım. Ama az geri yazmaya çalıştım burada. Çünkü sürekli fight kovalıyorlar. Farm da gerideyiz.
Arkadaşın katledildi.
Burada yine zincir kaçırıyorum.
Düşman katledildi.
Fiske atıyor. Tam Osman'ın sevdiği pozisyon. Ultimi aldılar. İster istemez. Şöyle bir yakalamaya <laughs> çalışıyorum ama nafile yani. Tekrardan Osman kaçıyor. Uçuyor yani. Ben yine bir iki item çıktım, fiziksel item. Bir tane daha çıkmak istiyorum. Çünkü Eudora'ya da bana bir zahmet vurdurmayın. Çünkü dördü birden bana yüklense takım bir anda bir şey yapar diye. Burada kendi aramızda yazışıyoruz ama birlik olduk yani. <laughs> Gerçekten
Katletti.
birlik olduk. Burada görüşümüzü aldılar. Burada ultimi alıyor. Yani çok fazla Osman'ı izlediğim için biliyorum ama. Çünkü Sun sürekli orayı zorluyor. Ve adamlar ben orada olduklarını biliyorum ama bunlar körlemesine geliyorlar. Körlemesine geldikleri için artık her şey koptu yani. Zıvanadan çıktı yani. Yapacak bir şey yok. Bu maç adam oynadı yani, elimize verdi arkadaşlar.
Geri çekil.
Takımın bir kule yıkıldı.
Sonra tekrardan böyle görünmeden bir alabilir miyim düşüncesi yaptım ama maalesef. Ama Evi'ye gerçekten çok sinirlendik. <laughs> Burada Evi'yi tekrardan fiske miske ne varsa atıyoruz artık.
Katledildi.
Sinir bozucu oynadı. Onlar da yani hert oynadı. Takımlar olarak. Bizimkiler de elinden geleni yaptı yani. Herkesin eline sağlık. Küfürsüz bir maç oldu. Yani yeniliyorsak böyle yenilelim. Şu an bizim geriye çıkıp kuleden, kulenin altından ayrılmamamız lazım ama ısrarla zorluyoruz.
Katledildi. Düşman destan yazıyor. Geri çekil.
Ee, onlara diyemem ki kulenin altına hadi girek girek diye. Zorlayamıyorum. Çünkü yapacak bir şey yok. Şimdi bizde kim lane itmeli? İtiyorsa Haya itmeli yani. Şimdi burada tekrardan oyunun uzamasını istiyorum ben. Eğer oyun uzasaydı zaten oyun bize döneceğini ben biliyorum ama oyunu uzatamadık maalesef. Burada Lord'u free'den vermek zorundayız. Gördüğümüz gibi redimizi çaldılar. Ama adam diyor yani ben çok geri kaldım diyor. Sıkıntı yok yani. Bu bir oyun.
Kuleniz saldırı altında.
Eline sağlık herkesin. Ama işte seriyi kaybettik. Kafa kafaya giden bir maç olmadı.
Geri çekil.
Ezdi yani. <laughs> Adam bizi ezdi. Gönül isterdi ki ezilmemek.
Düşman lordu katletti.
Ama ezildik.
Geri çekil. Geri çekil.
Eline sağlık. Yapacak bir durum yok. Burada yine bizimkiler önde yakalanmaya ısrarla devam ediyorlar. Yani
Geri çekil. Toplan.
neden böyle bir şey yaptıklarını hala tahminimce şey yapamıyorum. Çünkü bizim
Geri çekil.
defans yapmamız lazım. Yve birazcık önde hala duruyor. Yani hepsi benim arkamda durması lazım şu an. Ama hepsi benim önümde görüyorsunuz.
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Yani rakip daha önceden normalde mesela orada E'yi tutarım ama sürekli Osman'ın geleceğini biliyorum. Ultimi atmak istemiyorum bu sefer. Çünkü artık burada maç vermek istemiyorum. Ama ısrarla bizimkiler
Üst kuleniz saldırı altında.
fight kovalıyorlar.
Üst kuleniz saldırı altında.
Burada Give'den ulti. Hepsini bana attılar. Maalesef Eudora savunma kasmadığım için büyü savunması.
Geri çekil.
Eudora da ultiyi bana attı ve
Üstünüz saldırı altında.
G G olduk ister istemez. Yani bir tane Athena alacak zamanım olsaydı Evde bana vurdurtmamaya çalışacaktım ama işte yapacak bir şey yok. Orada evdeki hesap pazara, çarşıya uymadı. Böyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.